Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni M dört yüz on altı oyuna ne zaman gelecek, tahmini geliş tarihinden bahsedeceğim ve bazı beta görsellerini göstereceğim. Videoya geçmeden önce önemli bir duyuru yapmak istiyorum ki inanın bu duyurudan ben de memnun değilim. Abone olmayan kullanıcının sayısı oldukça fazla. Abone olarak hem yeniliklerden haberdar olabilirsiniz hem de bana destek olabilirsiniz. Bu arada TikTok'umu soranlar oldu. Ee, şöyle ki hiçbir ihlalim ya da bir uyarım yokken hesabım bir anda kapatıldı. İtiraz ettim, reddedildi. Yeni bir TikTok hesabı açıp açmamak konusunda kararsızım. Eğer açarsam bir sonraki videoda duyururum. Veya Mexaniki AZE yazarak da yeni hesabıma ulaşabilirsiniz eğer ki açarsam. Ee, Instagram hesabım var, Facebook hesabım var ve aktif olarak YouTube hesabımdan da zaten paylaşımlar yapıyorum. Ve ekstra olarak WhatsApp kanalım var. WhatsApp kanalımdan da uzun video yayınladığımda direkt bildirim atıyorum. Ee, bunlar benim resmi sosyal medya hesaplarım denilebilir. Şimdi gelelim M dört yüz on altı olayına. Şu an bildiğiniz üzere bu nihai var. Yani Kar doksan sekiz nihaisi. Bundan sonra gelecek olan nihaide M dört yüz on altı gelmiyor. İkinci nihaide. Yani Şubat'ta gelecek olan nihaide M dört yüz on altı bulunuyor. Şöyle ki, e, yani aslında çoğu oyuncu bunu karıştırıyor. Yani bundan sonrakinde değil, sonrakinde gelecek. Yani bunda Kar doksan sekiz bulunuyor bildiğiniz üzere. Önümüzdeki gelecek olan da Honey Badger bulunuyor. Honey Badger gittikten sonra M dört yüz on altı gelecek. Yani M dört yüz on altı ikinci nihai olarak geliyor yirmi Şubat'ta. Ve en önemlisi onun geri döneninde de bir M dört yüz on altı olması bekleniyor. Yakan kükreme. Çünkü kükremeye de bir, e, bildiğiniz üzere özellikler eklendi. O bende olmadığı için bir an bende diye işaretleyecektim. O Ömer'de vardı. Şimdi Ömer'den bakmayın dedim. Ömer zaten onu fullledi. Onun yağma sandığından nefret ediyorum. Uzaktan adam sanıyorum. Temel biçim, özel eleme efekti, patlama efekti, gelişmiş sureti, ölüm duyurusu, son görünüş, inceleme hareketi çok güzel bu arada yalnız. Kaplanlı falan. Değiştirme animasyonu geldi buna da. Ya bu ziyarına gelecek mi? Hani bunu paylaştım, kanala gösterebilirsiniz. Başka videoların yorumlarına yazıyorsunuz. Kanala göz atmanız yeterli ya da aradığınız şeyin başında Mexaniki AZE yazarak da erişebilirsiniz. Zafer anı da bu şekilde. Yani yeni M dört yüz on altı Şubat'ta gelecek ve geri dönen olarak da Yakan Kükreme'nin de gelmesi bekleniyor. Bu arada pre-order, ön sipariş etkinliğini de soranlar var. Herhangi bir değişiklik ya da bir problem olmazsa pre-order etkinliği, e, hemen bir bakalım takvimimize.
yirmi Ocak'ta gelmesi bekleniyor. Şöyle ki oyun değişiklik yapma hakkını gizli tutar. Bu gördüğünüz görseller oyuna gelmesi bekleniyor. Sizce nasıl olmuş? Değerli görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Videoya like atarak, yorum yaparak ve hype puanı atarak destek olursanız sevinirim. Müzik eşliğinde videonun sonuna daha detaylı ekleyeceğim. Oradan da inceleyebilirsiniz.
Out. And now the river is red. Got that hit on your head. Should've buried your dead. Should've listened to me and said, oh, how little you know. You better watch out, my friend. When it goes dark, you better lay, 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 lay low. When it goes dark, you better lay, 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 lay low.
Sizce hangi M dört yüz on altı daha güzel? Yenisi mi yoksa yakan kükreme mi? Bu gördüğünüz görseller P U B G Mobile'ın beta görselidir. Oyun değişik yapma hakkını gizli tutar. Sizce desenler nasıl olmuş? Bence yakan kükremenin yeri ayrı. Ve en önemlisi haberde olmayan arkadaşınıza video göndermeyi kesinlikle unutmayın. Her takımda bir M dört seven vardır.